Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız diye sorar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çok enerjiyiz.
Alp yapma Alp. Yiğiter var yanımda.
Ay, çok enerjiyiz.
Nasılsın Yiğiter? Açılışı yap kanka.
hiçbir şey olmadı, başlıyor.
İyiyim kardeşim, çok iyiyim ve event başlıyor artık. Çok beklenen düdük çaldı, başlıyor event arkadaşlar.
Oh! Haydi arkadaşlar. Sesler var.
Ama ben yukarı gelemiyorum.
Kanka şuraya çıkanlar yaşadığı bir şey değil mi? Bir şeyler oluyor.
Daha bir dakika var da ben bir yerden çıkmaya çalışacağım.
Aga şuraya çıkan var mı ya? Çıkabilen.
Kanma çekebilir mi sana?
Yeter, benim buradan çıkış var ama.
Ben çıktım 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 çıktım.
Gel ha. Bak.
Allah çıktım.
Sen hangisisin?
Hadi beyler.
Sen hangisisin?
Bak ben e, hazine avcısıyım.
Gel gel buyum bak, ben buyum ben buyum bak gel gel.
Galiba çok... Ne yapıyor kanka? Ne yapıyor?
Hadi Alp'i de bulalım, Alp'i de bulalım.
Eee... Ay sen neredesin? Alp'i gördüm.
Gül gül gül.
Ay...
Alp nerede? Alp hangisi? Alp bu mu?
Alp'i çıkar. Alp de geldi, Alp de geldi, Alp de geldi. Şuradan geldi Alp de.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Selamun aleyküm.
Alp geldi, geldi, Alp geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok elli saniye.
Haydi Alp burada, Alp burada, Alp burada. Alp burada. Alp burada, Ege gel.
Geldim geldim geldim.
Alp. Alp.
elli saniye kaldı.
Beyler.
Haydi. Çok enerjikiz arkadaşlar.
Çok beklenen.
Çok beklenen event bugün.
Aynen çok beklenen artık. Sezon geldi Allah'a şükür.
Allah'a şükürler olsun be. otuz saniye haydi geri sayıyorum.
Abi bu mu?
otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi.
otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir. Bence ondan sonra yapalım, ondan sonra yapalım.
Tamam da başlayacak.
Ben
Ondan sonra hadi.
haydi haydi.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız gerçekten.
Aga Yiğiter bak.
Giremeyenler var.
Şurada olanlar çok şanslı.
O yüzden biz de videosunu alıyoruz.
Şurada olanlar çok şanslı.
Arkadaşlar dans yapın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Üç, iki, bir,
iki, bir. Bye.
iki, bir.
sıfır.
Geldi, geldi, geldi. Düdükler çaldı.
Düdük düdük düdük.
Geliyor. Geliyor.
Haydi bakalım.
Geliyor Ege geliyor. Neredesin Ege? Neredesin?
Gel gel bak zıplıyorum.
Buldum buldum, buradasın buradasın.
Bu benim, bu benim.
Bak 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 ben buradayım. Ben de buyum.
Haydi bakalım.
Nerede?
Event zamanı.
Gel konser sesi, konser sesi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Gel gel gel. Gel.
Ne? Ne dedin Yiğiter?
Sesler kesildi, sesler kesildi. Geldi, geldi, geldi. Vallahi geldi.
Bu mu?
Olaylar oluyor.
Geliyor.
Oh oh oh.
Ekran titriyor.
Kapaklar açıldı.
Kapaklar açıldı kapak.
Galiba bir dakika.
Dur bakalım.
Ne oluyor şu anda?
Abi abi.
Aa Yiğiter gel. Yiğiter bak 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 bir şey çıkıyor, bir şey çıkıyor. Bak bak bak. Oha. Bir şey çıktı.
Neredesin?
Bak bak.
Bir şeyler çıkıyor.
Her kapak kapak kapaklardan çıktı.
Oo, kapaklardan çıktı, kapaklardan.
Bak buradaki kapağa bak gel. Buradaki kapaktan da çıkıyor. Oo.
Arkadaşlar bro yok oluyor.
Allah'ım bu ne?
Arkadaşlar bro yok oluyor galiba. Beklentiler gerçek oluyor galiba arkadaşlar.
Yiğiter yanıma gel kanka. Bak izliyorum ben buradan. Bak yerim yerim çok güzel bak.
Neredesin? Çok kastı.
Seni Ay seni gördüm, arkamda dön. Bak ben zıplıyorum bak Gultrap'a bak. Ortada değilim ben bak. Bak zıplıyorum.
Gördüm.
İki kişiyiz. Ah gel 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 gel. Bir şeyler oluyor.
Sen nereden geldin oraya?
Ekran titriyor.
Şuradan. Oo bir şeyler oluyor Yiğiter. Oo Büro gitti.
Oo! Lan patladı!
Büro G G.
Patladı!
Büro G G.
Aşağı düştük. Bura yok oldu.
Büro G G. Büro G G. Büronun ortasına bak.
Ya harbiden cici.
Büronun ortasına bak. Büronun ortasına bak.
Ege geliyorum ben.
Olaya bak Yiğiter. Büroya bak.
Oo bu ne?
Bir şey çıkıyor.
Abi bu ne?
Abi
Adam bindi üstüne. Bir kişi üstüne bindi. Aga şansa bak.
Bu ne abi?
Yiğiter ben aşağısına düştüm bunun. Atla sen de.
Gördüm, ben yukarıdan izliyorum.
Geri çıkıyorum. Geri çıkıyorum. Arkadaşlar izleyin. Olaylar patlıyor.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oluyor?
Oo! Y- yukarı doğru çıkıyoruz.
Çok güzel. Yukarı uçabiliyoruz. Uç yukarı uç.
Bu ne?
Ege yavaş yavaş yukarı çıkıyor.
Evet evet.
Ege sen neredesin?
Allah'ım.
Yukarı çıkıyor.
Adamlar bayağı çıkıyor. Yiğiter çok yukarı çıkıyoruz. Bir şeyler oluyor kanka.
Ege yeni haritaya mı gidiyoruz kardeşim?
Oha. Allah'ım yeni harita.
Yeni haritaya mı gidiyoruz?
Olaylara bak oğlum, çok iyi, çok iyi.
Aşağı iniyoruz. Bu ne?
Oh oh oh.
Oğlum kumanda var ya, elim uyuştu titremekten.
Ben titremeyi kapattım bilerek. Kanka bir şeyler oluyor kanka. Oo. Bir şeyler çarpıyor.
Ege sen neredesin?
Bir, bir şey oldu.
Ben çok uçtum. Ben çok uçtum.
Burası neresi?
Bir şeyler işte.
Burası neresi Yiğiter?
Ben bir ofisteyim.
Burası oha ben bir yerdeyim.
Ne oldu ki?
Of, ofisteyim.
Oldu beni.
Ben ofisteydim. Ofis gördüm Yiğiter ben bir tane sen.
Ben geri ışınlandım.
Ben en üstündeyim o şeyin. Ben hani...
Aşağı.
Oha be. Event'e bak. Yiğiter. Fortnite'ın sonu geliyor kanka. Haritanın sonu geliyor. Olaya bak.
Çok iyi abi.
Ben şeyin en üstündeyim, en üstündeyim. Of of, olaya bak, olaya bak.
Ege sesleri çok kötü geliyor.
Olaya bak. Olaya bak abi. Bir şeyler oluyor. Yukarı çıkıyoruz yine.
İyi abi.
Ay çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi be.
Çok iyi ya.
Abi Fortnite bu işi yapıyor ya.
Ay çok iyi. Buradan ne çıkıyor?
Giremeyenler
Ben aşağı düşüyorum.
Biraz çıkmadı.
Da aa, yerine giriyor kapakçıkla. Yeni yer buysa yazıklar olsun ama bu kadar olacağını sanmıyorum.
bu kadar mıydı?
Bitti galiba.
Bu kadar olacağını sanmıyorum. Bu, bu kadarsa yazıklar olsun.
Yok, daha gözleri bile olmadı ki.
Oy! Bitmedi bitmedi Yiğiter. Yiğiter ben dönüyorum ben.
Bir şey daha.
Ben dönüyorum bak.
Evet.
Yiğiter bana...
Sadece şarkılarımı verdim.
Alp sus Alp. Sesin çok kötü senin. Bir şey oldu.
Ee, yo, hayır. Burada işler pek yolunda değil. Biraz... Şey, Janice, Janice. Rezonans aktüatörünü yedi virgül ikiye getir. Hemen. Lütfen. Evet, şimdi.
Yapıyorum. Oha, Türkçe Türkçe.
Dur, dur, dur. Dur bir saniye. Ne demek basit bir fırtına değil? Ne demek o?
Oha.
Döngüyle bağlantılı olmalı. Ama böyle bir reaksiyon göstereceğini nereden bilecektik?
Oha. Altında her yer.
Ege.
Tsunami, tsunami, tsunami.
Her, her yer sular altında.
On dört sonra
Her yer sular altında. Köpek balıkları falan var. Havaya bak, havaya bak. Tsunami cidden.
Çok garip bir event.
Aa, tekne var. Yat bak, yata bak.
Böyle uçtu. Aa, ne oluyor?
Yatı.
İşe yaradı yani. Ne kadar dayanır dersin?
Ne kadar dayanırsın dersin.
Güzel. <laughs> Güzel. Evet, burada her şey normale dönüyor gibi. Her şey bir...
Oo, Bambi.
Sen nasıl? Bir saniye.
Bambi valla.
Bir saniye, bir saniye. Beni duyabiliyor musun?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar çok bağırdık ama çok güzel bir event.
Allah'ım bak, Fortnite'ın en iyi eventlerinden bir tanesi olabilir şu an.
Bence.
Oluyor valla.
Oha, yeni haritaya gidiyoruz. Yeni haritaya gidiyoruz.
Yeni harita, vallahi yeni harita.
Vallahi yeni harita.
Ha bir dakika bir dakika belki.
Tsunami ile kaplandı işte artık.
Yiğiter her yer su içinde.
Yeni harita değil, yeni harita değil. Tsunami ile kaplanmış.
Evet her yerlere bir şey olmuş.
Kötü oldu harita. Harita kötü oldu.
Her yer sular altında şu an.
Suyla kaplanması kötü oldu.
Ama bu kadar olacağını sanmıyorum. Bu kadar mı cidden? O suyun içinde yüzebiliyoruz mu biz?
Daha kaplanıyor. Bir de daha yeni haritaya bile gelmedik.
Yiğiter bu kadar mıydı kanka?
Bu kadarmış galiba, bilmiyorum.
Bu kadarsa o kadar saçma bir şeydi ki güzel falan dedik ama daha her, daha iyisini beklerdim yani şu Fortnite'tan ya. Çok kasıyor, çok kasıyor.
Daha yeni haritaya bile gitmedik. Hocam bitmedi daha.
Yiğiter ben suların o tarafa gidiyorum. Gel bakalım.
Su alan, suların orası alan.
Ka bir şey olmaz. Ben yine de gideceğim abi. Alanına da şimdi. Bu kadarsa bak bizi o kadar yük beklettiler ya.
Çok kötü oldu.
Bu event bu kadarsa yani yazık.
Seçimini yap.
Anlamadım ben daha.
Ben de anlamadım.
Aa Yiğiter Mor Klasiğe baksana. Mor Klasiğin hali değişik. Baksana. Sa- sana vantuz mu verdi? Oha. Bak bak Mor Klasiğimin haline bak. Bak Mor Klasik böyle duruyor. Bana bak.
Biliyorum biliyorum.
Arkandayım. Normal klasik gibi değil. Yiğiter maçtan çıkıp normal maç giysek ne olur? Arkadaşlar eventi gördünüz.
Yok daha bitmedi.
Belki bitti, belki bitmedi ama bitti gibi gözüküyor şu anlık ve biraz saçma bir şey gibiydi bence.
Sanırım.
Sizce nasıldı?
Garip garip sekreterlerin oraya ışınlandık ama
Belki öyle oldu ama bu
ben yeni haritaya gitmeyi beklerdim.
ben de otobüse bindik ya.
Abi sağlam değil. Ben beni orada bırakmıştı. O beni orada bıraktı.
Oğlum ama bak sular alanın orada çok kötü kanka, oha.
Sular altındaydı. Ve benim canım gülmemişti.
Ama bence bu kadar olacağını beklemiyordum. Ben bir tık daha uzun olacağını bekliyordum ya Fortnite'tan. Çünkü bu kadar bekletildi, iyi bir şey gelir dedim ama.
on dakika falan bekledim ya.
Ya belki yeni sezonda bir şeyler olabilir yarın ama. Yiğiter büyük ihtimalle yeni sezonda olacak. Çünkü yeni sezona girmeden bir fragman yayınlıyorlar ya abi. Yiğiter.
Çok kötü oldu ama bu suların basması.
Ya belliydi zaten. Teorilerin hepsi onu gösteriyordu.
E burası kapanmış.
Hiç sevmedim.
Burası kapanmış abi.
Fortnite daha işini yapabilir miydi? Yapabilirdi. O kadar bekletti. Falan filan. Ama gelmedi. Sağlık olsun diyoruz. Yapacak bir şey yok diyoruz. Ve arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben daha... Evet arkadaşlar.
Ee, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben daha bekleyeceğim, siz çıkın.
Biz zaten artık çıkarız. Event bitmiştir. Büyük bir ihtimalle. Çünkü yani yapsalar yaparlardı.
Gör... Evet arkadaşlar. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bence yani çok iyi değildi.
Bence de çok çok iyi değildi bundan.
İyi falan dedik. Ama arkadaşlar ben daha fazlasını beklerdim tabi.
Ama daha... Ben de ondan iyi dedim zaten. Daha iyisini bekliyordum ama.
Alan geliyor.
Böyle ilk başta iyi başladı ama ondan sonra çok kısa tuttular
Abi
Evet
eventi ve bu kadar
alan geliyor.
arkadaşlar.
uzun beklettiler.
Yani herkes sular basıyor hala.
Görüşürüz o zaman.